Şimdi bir haberim var. Aslında temel fıkrası gibi. Hani furti furti furulti vardır ya Temel için, öyle bir haber. Şimdi Naci, ama önce Naci Ağbal skandalına ilişkin, yani meğer Naci Ağbal'ın neden görevden alındığına ilişkin çok enteresan bir şey İbrahim Kahveci Sabah Halk TV'de açıkladı.
Naci Ağbal'ın hakkında biz hepimiz kamuoyu bu manşetten sonra ayrıldığını biliyorduk da niye olduğunu bilmiyorduk. Meğer toplantıda Naci Ağbal'ın ses kaydını alıp Cumhurbaşkanı'na Emrah Şener getirmiş.
Bir daha söyleyin.
Naci Ağbal Para Politikası Kurulu Naci Ağbal'ın ses kaydını alıp yani para şeyle ilgili, faizlerle ilgili
Naci Ağbal'ın ses kaydını götürüyor. Ne var o ses kaydında?
%19'a çıkardığı için daha
çıkarma.
Herkes Naci Ağbal'ın bu manşetle gittiğini düşünürken, hatırlar mısınız hani bu operasyonu kim adına çektiniz falan, hatta Şahap Kavcıoğlu o dönem Yeni Şafak'ta yazıyordu. Bu yazıda da payı var, bu manşette de. Aa, dediler ki ya Şahap Kavcıoğlu ve işte Yeni Şafak yaptı bu operasyonu falan. Meğer şimdi tutuklanan, hani parada imzası olan Merkez Bankası Başkan Yardımcısı eski, o adamın sesini almış. Ses kaydını bildiğiniz artık ne dediyse faiz arttırımıyla gidip belki üstüne bire bin mi kattı, ne yaptıysa adam ondan görevden alınmış. Rezalete bak.